Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu arabayı modifiye edeceğiz. Hemen geçiyorum. Bu arabaya beyaz yakışır aga. Evet. Jantlar siyah olacak. Arkadaşlar biraz hızlı olacağım çünkü acelem var. Geçenki video nasıl olmuştu arkadaşlar? İzlediniz mi? İzleyenler yoruma iyi ya da kötü yazsın. Yani iyi yazarsanız güzel olur ama kötü yazmanızı önermem. Çünkü benim çektiğim videolar güzeldir. Bu arada oyunu oynadınız mı yani? Ben söyledim yani. Hani oynadınız mı bu oyunu benden sonra? Gördükten sonra. Aman işte önemli. Arkadaşlar bu arada bir şey daha diyeceğim. Abone olup like atmayı unutmayınız kanalıma arkadaşlar. Ben bu videolar için çok emek veriyorum. Araba şu anlık böyle oldu. Bir de bunu şöyle bir basalım yere. Yakın yapalım. Kamber fulle. Fulle aks uzunluğu. Kaydet. Nasıl oldu yılan? Nasıl oldu arkadaşlar? Yorumlara iyi ya da kötü yazın. Bence çok güzel oldu. Bu arada ayarlamalardan motor alabiliyorsunuz ya da herhangi böyle abidik gubidik bir şeyler. Egzoz alalım. Turbo alırsanız, bakın mesela turbo alırsanız arabanızın arabanızın hızı artıyor gördüğünüz üzere şu köşede. Bakın hızı falan artıyor işte. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Nasıl oldu? Biraz kısa oldu ama bence bir şey olmaz. Bir, bir dahaki videoda buna plaka yap, yaparız. Araba falan süreriz. Yeni araba alırız. Videomuz böyle. Bay bay.